Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalanan Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu Hoca'dan mesaj geldi. Nihat Hatipoğlu Hoca korona ile alakalı Twitter hesabından paylaşımlarda bulundu. Paylaşımı da şu şekilde. Dostlar, sağlıkçılarımız olağanüstü bir efor ve fedakarlıkla çalışıyorlar. Bizler de kurallara uyarak kendimize, ailemize ve onlara yardım edelim. Hastalığın nerede olduğunu bilemiyorsunuz. Tedbiri unutmayalım. Duayı da ihmal etmeyelim. Rabbim hepimizi korusun diyerekten Twitter hesabından paylaşım gerçekleştirdi. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu, Nihat Hoca'dan bu şekilde mesaj geldi. Nihat Hoca, Nihat Hoca'nın sağlık durumunun iyi olduğu, daha da iyiye gittiği söyleniyor. İnşallah en yakın zamanda da aramızda olacaktır, canlı yayına da çıkacaktır diye umut ediyoruz. Sevenlerine buradan da duyuralım. Biz de maske ve dezenfektan ve sosyal mesafe kurallarına uymayı unutmayalım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.